Çocuğun ölüm otopsi raporunu, ana karnında yedi aya kadar tek, yedi aydan sonra ikiz olduğu raporları, Sağlık Bakanlığı'nın raporlarını, Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın otopsi raporu niçin buradaki ülkücüler geldi, FETÖ'cülere, Süleymancılara, P K K'lılara ve bunların aracılığıyla niçin saraya kadar gitti? Geride gerçek ülkücü, gerçek Müslüman, gerçek vatansever, gerçek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yolunda giden, gerçek sahabe-i kiramı aratmayan geride baba yiğitlerin bütününü tespit edip ölüm listeleri var. Ancak ancak hak ve hakikatle Cenab-ı Allah'ın emriyle, iman cevheriyle onları kurtarabilirsiniz. Onlar da bu ülkeyi ve sizi kurtarabilir. Onları yok ettikleri gün bu ülkenin bütününün yok olduğu gün. Acilen araştırın, hakikati ortaya çıkarın. Hakikatle buluştuğunuz zaman, zerre zerre bütünleştiğiniz zaman bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Ve o çocuğun ölüm raporu, düşünün sizi kullanıyorlar, neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Saraya kadar gidiyor bu çocuğun ölüm otopsi raporu. Siirt Tilo'da, inzivada çıktığımda bütün alimler, şeyhler korkudan altına kaçırdılar. Bütün saltanatımız, zevki sefamız bitti. Hayat taşıyan kabloyu bağlayacak iman cevheriyle hepimizin iğrenç yüzü ortaya çıkıp gerçek Müslümanlar, gerçek vatanseverler bizden hesap soracaklar. otuz yıl oldu. Nice baba yiğitler geriye gitti. Geride kalan gerçek, ölümüne bu devleti, bu milleti, bu vatanı seven ve kullanılan, neye kullanıldığını bilmeyen gerçek baba yiğitler, yarın darbeyi durduracak kişilerin bütünün listesi, infazları verilmiş. otuz yıl oldu direniyorum. Feryadı figan ediyorum. Ya dört bin videodan dört kişi çıkmadı kardeşim. Hele şunu bir araştıralım. Tıkır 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 tıkır. Çorap söküğü gibi çıkacak iman cevheriyle o baba yiğitleri kurtarın. Onlar da sizi kurtarsın. Siz de bu vatanı kurtarın.